Burada da kodlarımız var. Buradan buraya kadar diyor ki bu modül farklı bir hash algoritmalarını kullanarak kriptolojik işlemler gerçekleştirmemizi sağlıyor. R C dört algoritmasını kullanarak verilen metni şifrelemek için kullanılan fonksiyondur. Parametre alınır, plaintext ve key diye alınır. Burası plaintext ve key diye alınır. Burada kriptolojik işlemler gerçekleşmesini sağlıyor. Alt kısımda da yani şurada da hani şifreleme anahtarından S H iki yüz elli altı H algoritmalarını kullanarak iki yüz elli altı bir anahtara dönüştürürüz. Bu anahtarı doğru olmasını sağlar diyor. Alt kısımda da anahtar akışının oluşturması için kullanılacak başlangıç anahtar akışı, akışı listesini oluştururuz diyor. Bu sıfırdan iki yüz elli beşe kadar olan sayıları içeren bir listeden oluşur. Alt kısımda da bundan sonrasında böyle böyle diyor. Burada da anahtar akışını oluşturmak için R C dört algoritması adımlarını takip ederiz. Anahtar akışı listesi karıştırmak için bir karıştırma işlemi yaparız. Bu işlemde anahtar akışı elemanlar yer değiştirilir. R C dört algoritması için gerekli olan değişken olan i ve j'yi sıfırlarız. I ve j'yi sıfırlıyoruz. Her bir karakter için şifreleme işlemini gerçekleştiririz. I eşittir i artı bir yüzde iki yüz elli altı ve j eşittir parantez içinde j artı k i parantezimizi kapattık. yüzde iki yüz elli altı ile i ve j'yi güncelliyoruz burada. Anahtar akışı listesindeki elemanları birbiriyle yer değiştirebiliyormuşuz. Karakterlerin ASCII değerini anahtar akışı listesindeki belirli bir indeksle X O R işlemine tabi tutarız ve şifreli metne ekleriz. Şifreli metni döndürebiliyormuşuz. Burada da R C dört algoritmasını kullanarak verilen şifreli metni çözmek için kullanılan fonksiyondur. Parametre alınır, ciphertext ve key diye alınır bu da. A key diyor ki burada şifreleme anahtarı işlemi kullanılan anahtarı aynı şekilde hazırlarız diyor. Ve de şifreleme işlemiyle aynı adımları takip eder. Anahtar akışını oluştururuz. C'de her bir karakter için çözme işlemini gerçekleştiririz. Şifreli metindeki karakteri aslı değeriyle anahtar olarak belirleriz. Benim de sunumum ve kodlarım bu kadardı.
Kodlarım böyle devam ediyor. Biraz yazı yazmak için böyle. Elinize teşekkürler.